Mucizevi canlar, herkese selamlar, herkese mucizeler aksın. Ee, bu muhteşem araçla, sarkaçla, diğer adı pandülle muhteşem arınmalar yapabiliyoruz. Ve bu arınmaları yaptığımız mucize bir seminerim var benim. Sizi ona davet etmek istiyorum. yirmi sekiz Mart'ta tek akşamda online olarak deneyimleyeceğiz. sekiz ile on iki arasında olacak. Dünyanın her yerinden katılabiliyorsunuz. Zoom üzerinden yapıyoruz. Spiritual Dowsing, diğer adı sarkaçla arınma seminerim var. YouTube'da birçok sarkaçla arınma seanslarım var. Spiritual Dowsing grup seanslarım var. Oralarda grup seanslarında bile muhteşem arınmalar yapıyoruz. E biz bir akşamda neler yapıyoruz? Sarkaç nedir? Nasıl arındırabiliriz? Yaşamımıza nasıl katarız? Nasıl seçeriz? Nasıl kullanırız? Günlük hayatta nasıl kullanırız ki birçok şeye yarıyor. Çakralarımızı dengeleyebiliyoruz, enerjimizi temizleyebiliyoruz, kendimize yüklemeler yapabiliyoruz, olumsuz inançlarımızı değiştirebiliyoruz, yaşamımıza tıkandığımız alanlarla ilgili sorular sorup cevaplar alabiliyoruz. Yani diyoruz ki işte arafta kaldığımız konularla ilgili annem öyle söylüyor, babam öyle söylüyor, toplum böyle diyor ama bana gerçekten ne katkı sağlar? Hani bizim kas testimiz var ya, onun gibi düşünebilirsiniz. Onun yerine bu doğal taştan veya pirinç malzemesinde olan sarkaçı da kullanabilirsiniz. Dilediğiniz soruları sorabilirsiniz. Ayrıca Jean Adrienne tarafından kanallıkla açığa çıkarılmış dosyalar var. Bu Jean Adrienne arınma sistemi değil, lütfen onunla karıştırmayın. O farklı. Yine Jean Adrienne'e ait olan bir öğreti. Onda da bir kitap var, kanallıkla açığa çıkarılmış. Onun üzerinden biz arınmalar yapıyoruz. Bunda da Jean Adrienne tarafından yine kanallıkla açığa çıkarılmış beş sayfalık dosyalar var. Dosyalarda muhteşem sorular var. O sorular üzerinden arınmalar yapıyoruz. Yani orada da, o dosyalarda da işte üzerimizde şu an negatif enerji var mı? Varsa ne kadar var? Ne derecede etkileniyoruz? Bunları temizliyoruz. Bulup tespit edip arındırıyoruz. Bütün çalışmalarda hep biz sarkaç aracı olarak sarkacı kullanıyoruz. Yüksek benlikten veya yaradandan talep ediyoruz. Teslimiyetle başlıyoruz. Dua ile ve şükürle bitiriyoruz. Ee, üzerimizde çalışan ve artık bize hizmet etmeyen atasal etkileri temizleyebiliyoruz. Geçmiş yaşam etkileri temizleyebiliyoruz. Negatif astrolojik etkileri temizleyebiliyoruz. Negatif karmik etkileri temizleyebiliyoruz. Eski partnerlerimizde olan ruh parçalarımızı geri alabiliyoruz. Ondan sonra ruhumuzla ilgili, bedenimizle ilgili, enerjimizle ilgili temizlikler ve arınmalar yapabiliyoruz. Bu beş sayfanın içerisinde muhteşem sorular var, muhteşem temizlikler var, muhteşem arınmalar var, muhteşem yüklemeler var. Tek akşamda bu öğretiyi öğretiyorum. Öğretiyorken de aynı zamanda grup seansı yapıyoruz. O seansla beraber hem seans almış oluyorsunuz hem de seansı baştan sona benim hazırladığım bir yönergem var. O yönerge üzerinden de deneyimlemiş oluyorsunuz. Eğitimin bitiminde benim bütün eğitimlerimde olduğu gibi ben öğretmenim, öğreteceğim diye her zaman için öyle bir enerji koyuyorum. Eğitim bitiminde artık hem kendinize hem de herkese muhteşem spiritüel Sarkaçlı arınma seansları yapabilecek hale geliyorsunuz. Her türlü konuda seans yapabiliyorsunuz. Para, ilişki, bedeniniz, yaşamınıza sıkıştığınız neler varsa. E, bitiminde uluslararası onaylı sertifika veriyoruz size ve siz SPIRITUEL DOWSING sarkaçlı arınma uygulayıcısı oluyorsunuz. Daha sonra Jean Adrienne'a mail atıyorsunuz. Ben bu eğitimi aldım ve eğitmen olmak istiyorum diye. Dilerseniz eğitmen olmak isterseniz onunla bir tane Zoom ayarlıyorsunuz. Çevirmen de oluyor. Ee, ve onunla beraber iki saatte Zoom yaptığınızda, birebir yaptığınız Zoom'un üzerinden de arkasından da benim gibi eğitmen oluyorsunuz. Bu kadar basit. Birçoğumuz çünkü bu alanda artık mesleki olarak çalışmalar yapabiliyoruz. Buna da çok uygun bir öğreti, muhteşem bir öğreti, katkı bir öğreti yaşamınıza katmanız için neler mümkün? yirmi sekiz Mart'ta buluşmamız için neler mümkün? Hepimize hediyeleri, katkıları, mucizelerin nelerdir?